Bildiğin her şeyi unut. Çünkü bildiklerin her şeyi sana unutturmak içindi. Asıl olanı hatırlama diyeydi. Çünkü bildiğini sandıkların koca bir yanılsamadan ibaret. Sadece bunu bilmeni istedikleri için yaratıldılar. Bilmeni istemedikleri gerçek içinse gözlerine koca bir perde örtüldü. Karanlık bir maskeyle sarmalandın. Sana öğretilenler mutlak doğrular olmadı hiçbir zaman. Doğduğunda hayatı bundan ibaret sandın. Senden öncekiler de öyle sandı. Ondan öncekiler de. Gördüğün, gördüğümüz normlar bunlardı çünkü. Sen bunu gerçek diye algıladın. Çünkü hepsi olması gereken bu diye dayatıldı. Aklına sürgün edildin. Akıllarımıza hapsedildik. Üstelik şimdiye ait değil bu tutsaklık. Binlerce yıldır süregelen bir kanıksanış. Koca bir aldanış. Alışkanlıklarımıza alıştırıldık. Onlardan asla kopartılmamak üzere. Korkularımızın, kaygılarımızın kontrol ettiği strese dayalı yapay nefesler yarattılar bizlere. Çıkar yol bulamayan, debelendikçe batan, çırpındıkça yalnızlaşan, çaresiz birer varlığa dönüştürüldük. Her şeyin provası bitti. Başlıyor. Bundan önce yaşananlar bir testti, ısıtmaydı, alıştırmaydı. İnsan ırkını istedikleri kıvama getirmek üzereler. Son bir aşama daha kaldı. Yardım et bize. Aklına kanma sakın. Her şey özünün derinliklerinde. Bilincine açılan o nehirde. Çünkü asıl olan gerçek bildiklerinde değil, bilmediklerinde saklı. Hazır olduğunu biliyorum. Her zaman hazırdın. Sadece aklın reddediyor şimdilik. Hatırla. Çünkü vakti geldi.